Çocuklar merhaba, ben Süleyman Tanrıverdi. Bugün sizlerle yeni bir eğitim videosunda birlikteyiz. Bu şekilde eğitim videolarından anında haberdar olmak istiyorsan sağ alt köşedeki YouTube kanalına abone ol kısmından abone olursan eğitim videoları YouTube'a yüklendiği an hemen haberdar olabilirsin. Bugün sizlerle yirmi beş sorudan oluşan Türkçe değerlendirmesini çözeceğiz. Ayrıca soruları çözmediysen sana tavsiyem videoyu izlemeden önce yorum kısmında sorular var. Soruları çözüp tekrar videoya gelirsen doğrularını, yanlışlarını daha iyi bir şekilde görebilirsin. Şimdi çocuklar ilk sorumuz Türkçe'de bir anlam sorusu. Her Türkçe değerlendirmesinde bu şekilde anlama dayalı sorular soruyoruz. Daha önceki videomda da söylemiştim. Bu tür soruları çözebilmek için çok dikkatli bir şekilde okumak gerekiyor. Ve bu tarz soruların tüm cevapları okuyacağımız metnin içinde var. Onun için burada yapman gereken şey dikkatli bir şekilde okumak. Eğer sorularda anlamadığın yer olursa tekrar okuyabilirsin. Evet çocuklar, benim güzel ailem diye bir metnimiz var. Benim güzel ailem. Biz dört kişilik bir aileyiz. Babam doktor olduğu için eve bazen geç geliyor. Bu yüzden babamı çok özlüyorum. Annem anaokulunda öğretmenlik yapıyor. Ben ve kardeşim annemin çalıştığı okula gidiyoruz. Ben ve kardeşim annemin çalıştığı okula gidiyoruz. Tüm gün annemle olmak beni mutlu ediyor. Hafta sonlarını çok seviyorum. Çünkü hafta sonları ailece pikniğe gidiyoruz. Piknikte mangal yakıyoruz. Şimdi sevgili çocuklar, birinci soruda ne demiş bize? Metinde kaç kişilik aileden bahsedilmektedir? Zaten ilk cümlede hemen görüyoruz. Dört kişilik aile. O zaman ne olacak? Burada cevabımız dört kişi. C şıkkı, B şıkkı olması lazım. İkinci soruda çocuk babasını neden çok özlüyor? Parçayı hatırladığımızda babasını özlemesinin nedeni doktorluk yaptığından eve geç geldiği için. Babası doktor ve eve geç geldiği için babasını özlüyor. O zaman cevabımız C şıkkı olacak. Üçüncü soruya geldiğimizde çocuğu ne mutlu ediyor? Çocuğu ne mutlu ediyordu çocuklar? Kardeşleriyle oyun oynamak, tüm gün annesinin yanında olmak, babasıyla basketbol maçına gitmek. Eğer hatırlayamıyorsak tekrar parçaya dönersek Tüm gün annemle olmak beni mutlu ediyor. Bakın çocuklar, sorunun cevabı burada var. Tüm gün annemle olmak beni mutlu ediyor. Demek ki çocuğu mutlu eden neymiş? Tüm gün annesinin yanında olmak. Dördüncü soru. Çocuk hafta sonlarını neden çok seviyor? Evet, neden çok seviyormuş? Pikniğe gittikleri için, okul tatili olduğu için, bisiklet sürdüğü için. Bu sorunun cevabı zaten son cümlelerde var. Çünkü hafta sonlarını çok seviyorum. Çünkü ailecek pikniğe gidiyoruz demiş. Evet, bu sorunun cevabı o zaman ne olması lazım? Pikniğe gittikleri için. Şu şekilde A şıkkı olması gerekiyor. Şimdi çocuklar beşinci sorumuza geldik. Kapı kelimesi hecelerine ayrılmak istense kısa çizgi nereye konur? Şimdi çocuklar, bazı arkadaşlarınız bu soruyu yapmış, yanlış yapmış. Demek ki dikkat etmemiş. Ben şimdi buraya bakın çocuklar kapıyı hecelerine ayıracağım. Kapı nasıl hecelerine ayrılır? K, P. Bakın K, P. Şunu biraz büyütmeye çalışalım. Ee, daha net görelim. Evet, bakalım büyütebilecek miyiz? Şuradan kapıyı büyütelim çocuklar. Evet, kapı. Şöyle. Şimdi büyütelim. Evet, şöyle yirmi desek daha net olacak. Bir de rengiyle ilgili küçük bir değişiklik yapalım. Şöyle olsun. Evet. Bakın çocuklar, kapıyı hecelerine ayırdığımda kapı. Soruda ne soruyor bana? Diyor ki kapı kelimesi hecelerine ayrılmak istense kısa çizgi hangi harflerin arasına konur? Kısa çizgi. O zaman kısa çizgi A ile P arasına konuyormuş. Bakın burada gördüğünüz gibi. O zaman cevabımız ne olacak? Cevabımız B şıkkı olması lazım. Şimdi altıncı soruya gelelim. Aşağıdaki kelimelerden hangisinin hece sayısı yanlış verilmiştir çocuklar? Hece sayısını soruyor. Bazı arkadaşlarınız bunu harf sayısıyla karıştırabiliyor. Buraya dikkat etmek lazım. Burada bize hece sayısını soruyor. Şimdi hece sayısını sorduğu için önce bunu bir e, ne yapmamız lazım? Heceleyebilmemiz lazım, öyle değil mi? Ben şimdi mandalinayı hecelersem nasıl hecelenir? Man, da, li, na. Bakın dört hece. Portakalı heceliyorum. Por, ta, kal. Kaç hece oldu? Üç hece. Narı hecelerim. Şimdi na, r olmaz yani. Bazı na, r olmaz. Ya da n, r da olmaz. O zaman nar sadece bir hecedir. Onun için burada yanlış olan hangisidir? C. Yani C şıkkının yanlış olduğunu çok net bir şekilde görüyoruz. Şimdi diğer soruda aşağıdaki nesnelerin hangisinde K hecesi vardı?
Leylek, L, L var burada. Karınca, karınca burada diyor. Kelebekte K, L. Bakın L hecesi kelebekte var. O zaman cevabımız C şıkkı olacak. Sekizinci soru. Aşağıdaki görsellerden hangisindeki hece sayısı diğerlerinden farklıdır? Evet, bakın kalem iki hece, silgi iki hece. Ama kalem tıraştaki hece sayısı ondan farklı değil mi? Kalem tıraş olacak. O zaman cevabımız B şıkkı. Kalem tıraştaki hece sayısı fazla. A ve C'deki iki heceli. Dokuzuncu soruya geldik çocuklar. Salyangoz kelimesi kaç hecelidir diyor. Hemen heceleyelim. Salyangoz. Biz nasıl yapıyorduk bunu? Alkışla da yapabiliyoruz. Salyangoz. Salyangoz. Üç hece. Çok güzel. Onuncu soru. Bu soruyu maalesef birçok arkadaşınız yanlış yapmış. İlginçtir. Ben sonuçlara bakıyorum. Aşağıdakilerden hangisi hem harf hem hecedir? Bakın çocuklar, hem harf olacak hem de hece olacak. Şimdi sesli harfler çocuklar hece olabilir. Yani sesli harfler. Neydi sesli harfler? A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Ama sessiz harfler tek başına hece olmaz çocuklar. Mesela örnek yapalım. O ile ilgili. Örneğin O, kul. Bakın O burada ne oldu? Hece oldu. O, kul. Okul. Bir örnek daha yapalım. Örneğin çocuğun ismi Ozan olsun. Ozan. Bakın bu da O harfi de burada hece oluyor. Mesela başka bir tane e, yapalım. Mesela İ olsun. İ, nek. Bakın İ de hece oluyor. Ama hiçbir zaman K ve N harfi tek başına hece olmaz. Sesli harfler hece olabilir. Bunu çoğaltabilirsiniz. Ü, züm. Bakın üzüm. Bu da olur. Onun için bu sorunun cevabı çocuklar O harfi olacak. Onun için cevabımız A. Yani O harfi tek başına hece olabilir. on birinci soru aşağıdakilerden hangisinin hece sayısı farklıdır? D, niz. iki hece. Fil. Fil olmaz. Fil bir hece. Köpek. Kaç hece çocuklar? İki hece. O zaman hangisi farklıymış? Fil. Bunda bir tane var.
Aşağıdakilerden hangisi hecelerine doğru ayrılmıştır? Şimdi A şıkkı A, I, L, E. Bakın az önce söyledik, sessiz harfler tek başına hece olmaz zaten. B şıkkı A, I, L. A ile olur mu? A ile olmaz. Peki A ile nasıl hecelenir? A, I, L. Bakın üç hece çıkıyor ve doğrusu bu olması lazım. A, I, L. Şimdi çocuklar bu soruların bir kısmını buradan almıştık. Şimdi diğerine geçelim. Eğlenceli Kamp Günü isimli bir okuma parçası. Az önce de söyledik, dikkatli okuyoruz. Enes ile Deniz kamp yapmak için yola çıktılar. İkisi de ilk defa kamp yapacaktı. Bu yüzden çok heyecanlıydılar. Kamp alanına geldiklerinde hava kararmıştı. Çadırlarını kurduktan sonra içine girdiler. Enes karanlıktan korkuyordu. Onu sakinleştirmek için Deniz başından geçen komik olayları anlatmaya başladı. Anılarını anlatırken ikisi de uyuyakaldı. Uyandıklarında birbirlerine bakıp gülmeye başladılar. Eğlenceli kamp günü. Sorulara geçelim mi? Evet, geçelim. Aşağıdakilerden hangisi metinde geçen isimlerden biri değildir? Zaten hemen ilk başta isimleri vermiş. Enes var, bir de Deniz var. Hangisi geçmiyor çocuklar? Evet, çok güzel. Samet. Samet bu parçada geçmiyor. Diğer soru. Enes ve Deniz neden çok heyecanlıydı? Yüzecekleri için, oyun oynayacakları için, kamp yapacakları için. Hadi bir bakalım niye çok heyecanlıymış. Bakın ne diyor? İkisi de ilk defa kamp yapacaktı. Bu yüzden çok heyecanlıydı. Bak, kamp yapacakları için heyecanlıymış. O zaman cevabımız C şıkkı olacak. Şöyle. Üçüncü sorumuz. Kamp alanına geldiklerinde hava nasıldı? Bakın hava nasılmış şöyle baktıklarında kamp alanına geldiklerinde hava kararmıştı. Yani hava karardığına göre güneşli değil. Yağmurlu değil çünkü yağmurdan bahsetmiyor. Hava karardığına göre karanlıkmış. Dördüncü sorumuz. Deniz Enes'i sakinleştirmek için ne yaptı? Hatırlayın ne yapmıştı sakinleştirmek için? Onu sakinleştirmek için, bakın sakinleştirmek için başından geçen komik olayları anlatmış. Ona komik olayları anlatmaya başlamış. O zaman bunun cevabı ne olacak? Başından geçen olayları anlatmaya başlayacak. Evet. Anlam sorusunda dörtte dört yapanlar kim? Bir görelim. Evet, tebrik ediyorum. Harikasınız. Geldik çocuklar beşinci sorumuz. Hangi kelimenin son harfi alfabenin ilk harfidir? Şurada çocuklara bir yanlışlık olmuş. Bunun tamamı böyle biti, bitişmesi lazım. Buraya kısa çizgi gelmiş. Alfabenin ilk harfi. Bizim alfabemizin ilk harfi neydi çocuklar? Evet, A harfi. O zaman hangi kelimenin sonunda A harfi var? Bakın burada kaya. O zaman cevabımız C olacak. Onuncu soruya geldik.
Yukarıdaki nesnenin altında hangi harf birden fazla vardır? Ne bu nesne? Saat. Şimdi ben çocuklar şöyle yazmaya çalışayım. Evet. Yazın bakayım güzel olacak mı? Böyle biraz buradan yazması zor oluyor. Evet. Saat dedik. Evet. Yazımı beğenenler parmak kaldırsın. Beğenmeyenler parmak kaldırsın. Evet. Çoğunluk beğenmemiş. Farkındayım çünkü buradan zor oluyor. Ama ben size şunu çok rahat yapabilirim. Bakın. Şimdi nasıl? Oldu mu? Bakın. Şimdi oldu. Çocuklar, şimdi bana ne soruyor soruda? Saat kelimesinde, saat kelimesinde hangi harf birden fazla vardır? Bakın iki tane A var. O zaman cevabımız hop A olacak. Karınca kelimesinde kaç tane harf vardır? Ya bu kadar zor soru hazırlamayın diyorum. Böyle zor sorular hazırlıyorlar. En zor sorumuz bu çocuklar. Tabi bazıları diyor ki neresi zor? Bu en kolay soru. Haklısınız, çok kolay. Sayarsak K, A, R, I, N, C, A. Sayarsak kaç tane olacak? Hop yedi tane. Tek tek sayarsak hop yedi tane. Sekizinci soru. Hangisinin ilk ve son harfi aynıdır? Hangisinin ilk ve son harfi aynıdır diyor çocuklar. İsterseniz yazalım şunların yanına. Şöyle altlarına yazayım. Mum, elma ve kalem. Hop kalem. Bak nasıl güzel yazıyorum değil mi? Peki çocuklar hangisinde birinci ve sonuncu harf aynı? Tabii ki, tabii ki kalem. <laughs> Kalem olur mu diyenler var çocuklar. Tabii ki kalem değil. Sorunun cevabı ne olması lazım? Sorumuzun cevabı mum olacak. Bakın mumun ilk ve son harfi aynı. Hop hop yukarı çizdim. Dokuzuncu soruya geldik. <clears throat> Hangisinde aynı harf biz birden fazla kullanılmış? Bakın ben yine böyle güzel yazacağım. Burada ne resmi var çocuklar? Kaplumbağa. Hop. Kaplumbağa. Bazıları buna tosbağa da diyor. Tosbağa da olur çocuklar. Bazıları yerlerde tosbağa deniyor. Kuş ve fil. Şöyle yazdım. Kuş ve fil çocuklar. Şimdi baktığım zaman hangisinde aynı harf birden fazla var? Tabii ki, tabii ki kuş. <laughs> Kuş olur mu ya? Fil de olmaz. Bakın kaplumbağada iki tane hatta üç tane A harfi görüyoruz. O zaman cevabımız hop, kaplumbağa. Onuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi harf değildir? Allah'ım ya bu kadar zor soruları getirmişler buraya, sonra bize çözdürüyorlar. Hangisi harf değildir? Tabii ki bu. Bu bir rakam. beş. on bir. Hangi hayvanın adı serçe sözcüğünün son harfiyle başlar? Şimdi serçenin son harfi nedir çocuklar? E. Bakın son harf E. O zaman şunlarını bir yazalım mı? Bir daha kaplumbağa gelmiş. Kaplumbağa.
Burada kaplumbağayı yazdık. Bunu şöyle birazcık da yukarı alalım. Sonra eşekle karışmasın. Eşek der ki niye benim olduğum yere kaplumbağa yazıyorsunuz? Bu neydi? Tavşan. Tavşanı yazdık. Bu neydi? Eşek. Peki çocuklar hangisinin son harfi bakıyoruz. Serçe E ile bitmişti. Kaplumbağa K ile başlar. Tavşan T ile başlar. Eşek A ile başlar. A mı? A olur mu ya? Eşek E ile başlar. O zaman cevabımız hop bu. Oo, şöyle aldık. on ikinci soru. Hangi harfin büyüğü ve küçüğü yazılırken yanlışlık yapılmıştır? Evet çocuklar, ben yazı yazarken bazılarına dikkat ediyorum. Şunu karıştırıyor çocuk mesela. A, A aynı. E, E aynı ama şu B ile D'yi karıştıran var çocuklar. Mesela ben dikte yaptırıyorum. Diyorum ki şu kelimeyi yaz diyorum. Dede yaz diyorum. Çocuk böyle yazıyor mesela. Dedeyi bu. Bu D değil ya, bu B. Bazıları bunu karıştırabiliyor çocuklar. D sol tarafa bakıyor. B sağ tarafa bakıyor. Onun için burada büyüğü ve küçüğü yanlış verilen hangisi? Tabii ki, tabii ki bu. Büyük ve küçük yanlış. Şimdi çocuklar bir de iki tane sorum daha var. O da buradaki testte. Şuradaki gördüğünüz on birinci soru var bir de. Aşağıdaki görsellerden hangisinin harf sayısı farklıdır? Harf sayısı. Eğer saymakta zorlanıyorsunuz çocuklar şöyle altına yazabilirsiniz. Eşek, köpek, hop. Bir de koyun. Evet şöyle baktığımızda çocuklar eşekte kaç harf var? Kaç? Şöyle yanına yazalım. Eşek beş değil dört tabii ki. Köpek kaç? Kaç harf var? Saydık K, Ö, P, E, K beş. Koyuna bakalım. Koyunda kaç tane var? K, O, Y, K, O, Y. Siz devam edin. Duyamadım. U, N. Bu da beş. O zaman hangisi farklıymış çocuklar burada baktığımız zaman? Tabii ki, tabii ki eşek. on ikinci soru değildi. Heh, şuradaki sekizinci soru vardı bir de. Aşağıdaki görsellerden hangisinde harf sayısı diğerlerinden farklıdır? Ben direkt yazayım şimdi buraya çocuklar. Aynı az önce olduğu gibi kuş. Kaç harf? üç. Bu ne resmi? Panda resmi değil mi? Panda kaç harf? beş. Fil. Kaç harf? üç. O zaman çocuklar hangisi farklıymış? Tabii ki panda farklıymış. Evet çocuklar, soruların tamamını bu şekilde çözdük. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.